61 basamaklı olmak zorundadır. Bence soru tipini anladınız. Şimdi bunlar basamak sayısıydı. Gelelim heyecanlandığım yere, karakteristik mantisi. Evet, ben bunu dosyaya koymak istemiştim ve koymuşuz. Güzel, sevindim. Şimdi karakteristik mantis şunu söylüyor. Dediğim gibi başlık olarak yok ama bu zaten düşünelim kısmı kitabımızda. O yüzden anlatmak istiyorum. Eğer x bir pozitif reel sayısı, bu size şunu sağlayacak, söyleyeyim. Herhangi bir sayının kaç basamaklı olduğunu aslında bu bulduracak. Logaritma yardımıyla herhangi bir sayının kaç basamaklı olduğunu bulabilirsiniz. Herhangi bir x pozitif reel sayısını alalım. K bir tam sayı ve 0 küçük eşit m küçüktür 1 olmak üzere. Dikkat edin, k'sı elemanıdır z, m de şu aralıktaymış. Tamam, bunları alacağım. Neyi söylüyor? K tam sayısına logaritma x eşittir k artı m iken, yani bir logaritma sayısını bir tam sayı artı ondalıklı sayı halinde yazabilirsiniz. Elbette öyledir. Alacağınız herhangi bir logaritmik sayı tabii ki de ne olacak? Bunlar bir tam sayı olduğu takdirde bir tam sayıda küsuratının toplamına eşit olacaktır. Bu eşitliğindeki k tam sayısına x sayısının logaritmasının karakteristiği. Direkt karakteristiği de diyebiliriz. M'ye de x sayısının logaritmasının mantisi denir. Yani bu mantis olacak, bu karakteristik olacak. K'dan aklınıza kalsın karakteristik. Şimdi bu size ne fayda sağlıyor? Bakın şunu sağlayacak. Okuyalım. Birden büyük, büyük pozitif tam sayıların basamak sayısı sayının logaritmasının karakteristiğinin bir fazlasına eşittir. Burası sizin için önemli kısımdı. Basit bir örnek yapalım. Mesela logaritma 11'i düşünün. Logaritma 11 kaçtır arkadaşlar? 1 virgül bilmem ne, değil mi? 1 virgül küsür. Logaritma 10 kaçtı? 1'di. Bakın bunu biliyorsunuz. Karakteristik mantis size şunu söylüyor. Bu 1 virgül küsürat kısmında siz burayı 1 artı 0 virgül tık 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 diye yazabilirsiniz. İşte karakteristiği burasıdır. Mantisi burasıdır. Soru size, daha doğrusu karakteristik mantik tanımı size şunu söylüyordu. Eğer karakteristiğin bir fazlasını alırsanız bu sayının kaç basamaklı olduğunu bulursunuz. Karakteristiğin bir fazlası 1 artı 1'den 2 ise demek ki logaritma 11 sayısı kaç basamaklıdır? 2 basamaklı. Yani logaritma 11 diyoruz da aslında biz neye bakıyoruz? 11 sayısına bakıyoruz değil mi? 11 2 basamaklıdır. Bak kolay olsun diye söyledim. Başka bir tane siz yapın. 101'i deneyin gibi. Dolayısıyla karakteristik ve mantis bize bu faydayı sağlayacak. Bakalım. 10 üzeri 9 sayısı kaç basamaklıdır? Çok kolay sordum özellikle. Önce şunu değerlendirelim. 10 üzeri 2 kaç basamaklıdır? 3 basamaklı. Logaritma ile baksaydık ne diyecektik? Logaritma 10 üzeri 2 neye eşittir? 2 artı 0. Bakın bunun karakteristiği 2, mantisi 0'dır. Karakteristiğin bir fazlası basamak sayısıdır. Bas sayısı diyeceğim. Bas sayısı. Bak gördüğünüz gibi bu sağlıyor. Aynısını 10 üzeri 9'da yapın. Logaritma 10 üzeri 9 eşittir 9 artı 0 değil mi? Bunu böyle yazacağız. Burası K'sı, burası M'si. K'sının bir fazlası da 10 basamaklı. Bize basamak sayısını verecekti. Tabii ki ne 10 basamaklı? 10 üzeri 9 10 basamaklıdır. 3 üzeri 40 sayısı kaç basamaklıdır? Ne yapacaksınız? Logaritmasına bakacaktık. 3 üzeri 40 eşittir 40 tane logaritma 3 diyecektik. 40 tane 0,477 diyecektik. Ben yine buraya baktım. 19.08 getiriyor. Zamanınızı almak istemiyorum. O zaman neyi anlıyoruz? Bu sayının demek ki 19 artı işte 0,8 diyelim. Burası karakteristiği olacak. Burası mantisi olacak. Yani 3 üzeri 40 sayısı kaç basamaklıdır? K artı 1 basamaklı. K artı 1, bu da 19 artı 1'den 20 basamaklıdır. Bence bu çok havalı bir şey arkadaşlar. Kaç basamaklı olduğunu söyleyebiliyorsunuz. Ha şunu diyebilirsiniz. Hocam bunu hep bilmek zorunda mıyız? Nereden bileceğiz? Ama 3 üzeri 40 sayısının da 20 basamaklı olduğunu bence söyleyebilmek çok böyle havalı bir şey yani. 20 üzeri 35 sayısı kaç basamaklıdır? Buna bakalım. Ne yapacağız? Yine aynı şey. Logaritma 20 üzeri 35 derdim. 35'i öne düşürürdüm. 35 tane logaritma 20 derdim. Bu ne eşit gelecekti? 35 tane logaritma 2 artı 1 gelecekti. Bu neye eşit gelecekti? 35 tane logaritma 2 artı 35 gelecekti. Değil mi? Şöyle yazdık. Logaritma 2 ile 35'i çarpsaydık hemen yapalım. 35 çarpı 0,30103 artı 35 eşittir 10 artı 0,53 küsür bir sayılar geliyordu. Artı 35 diye bıraktım. Buranın yine karakteristiği bu olacakken devamı şöyle bir şey. K'sı ve M'si. O halde ne diyeceksiniz? 20 üzeri 35 sayısı kaç basamaklıdır? K artı 1 yani 45 artı 1 yani 46 basamaklıdır. Size aslında şunlar soruluyor değil mi? Bak buradan değerlendirelim. Bir tane yapalım, basit yapalım. 2 üzeri 2 üzeri 4 de 5 üzeri ne diyelim 3. Kaç basamaklıdır? A eşittir kaç basamaklı? Böyle bir şey sorsaydı ne yapardınız? Burada siz A'yı hemen şöyle değerlendirdiniz bence. 2 üzeri 3, 5 üzeri 3, 2 derdik. Burası 10 üzeri 3 gelirdi, 2 derdik. Şurası keşke daha büyük gelseymiş. Mesela 7 yapalım burayı. 2 üzeri 7 diyelim. Heh. Şöyle olsun. 2 üzeri 3 çarpı 2 üzeri 4. Burayı da 16 diyelim. Bakın 10 üzeri 3 kaç basamaklıdır? Ha? 16 çarpı 1000 diyecektiniz. 16.000 yani buranın tamamı 5 basamak.
Aslında şöyle oldu. Burası 4 basamaktı. Biz burayı bununla çarptığımız zaman 2 basamak da yana ekledik. Aslında 2 artı 3, 5 basamaklı oldu. Şimdi bunun logaritmasına bakıyor olsaydınız ne diyecektiniz? Logaritma aynı işlem olacaktı. 10 üzeri 3 çarpı 16 olacaktı. 3 tane 4 logaritma 2 diyecektik değil mi? Logaritma 2 az önce vermişti. Hemen oradan değerlendirelim. 0, 301 diyeceğim. 4 tane 0 301, 3 artı 4 tane 0 301. Bu neye eşit gelir? 3 artı 1,2 küsür. Bu neye eşit gelir? 4 artı küsür. Karakteristiği bu, mantisi bu. Dolayısıyla bunun yani A sayısının A 4 artı 1 yani 5 basamaklıdır derdik. Buna da karakteristik mantis diyeceğiz. Bununla ilgili çok güzel sorular var arkadaşlar ama logaritma cetveli kullanmak gerekiyor. Biraz da düzeyi sınavın dışında kalıyor ama ben yine de bu tanımı bilmenizi istediğim için burayı anlatmış oldum. Aşağıda artık nereye başlıyoruz? Eşitsizliklere başlayıp tüm konuyu bitiriyoruz.
Elem beni terk etmiyor hiç defası.